Efendim herkese yeni yılın, yeni iş haftasının ikinci gününden merhabalar. Bu hafta piyasalara başlarken esasında önemli sorular vardı. Yeni yılın ilk haftası geçtiğimiz 2-3 sene boyunca hep ciddi satışlarla geldi yurt dışı borsalarda. Dün bir miktar Amerikan borsalarında satış gördük ama bugün toparlama devam ediyor. Ve yine Türkiye açısından bakıldığında kısa vadede yanlış yapmamaya başlamak, doğruları yapmaktan ziyade yanlış yapmamaya başlamak Türkiye'ye sıcak parayı kısa vadede çekmeye başladı. Ama çok önümüze önemli bir soru olarak çıkan başlık belki de şeffaflık konusu. Şeffaflık, hesap verebilirlik, adillik ve samimiyet esasında çok önemli kelimeler bunlar. Kısa vadede sıcak parayla kur aşağı, borsa yukarı yapabiliyorsunuz. Ama işsizliği, istihdamı, sürdürülebilir büyümeyi veya fiyat istikrarını sağlayamıyorsunuz. Biz de izleyicilerimize hem piyasaya ilişkin al, sat, tut gibi onların değerlendirebilecekleri belli konularda fikirlerimizi aktarıp yardımcı olmaya çalışacağız ama belli oranda da orta uzun vadede, yani ben ona 3 ay 6 ay diyorum Türkiye için, Türk ekonomisi nereye gidecek ve dolayısıyla piyasalar nereye gidebilir, bu konuda fikir vermeye çalışacağız. Burak Hocam, yeni yılınız kutlu olsun. Yayına hoş geldiniz öncelikle.
Çok çok teşekkür ediyorum. Ben de hem sizin hem bizi izleyenlerin öncelikle yeni yılını kutluyorum. Daha umutkar, daha iyi bir yeni yıl olmasını diliyorum herkese.
Çok teşekkür ederim. Şimdi hani büyük ustanın dediği gibi enseyi karartmayalım ama Türkiye'nin şu anda geçmiş yıllarda uygulanan para politikasından çok büyük nur topu gibi bir problemi oldu. Yüksek enflasyon. Yani ve bunun maliyeti çok yüksek oluyor ve olacak gibi gözükmekte. Ne dersiniz sizce enflasyon konusundaki bu yüksek gidişat ve beklentinin en büyük etkisi, en büyük zararı, para politikasını ya da maliye politikasını uygulamak açısından en büyük zorluğu ne önümüzdeki günlerde?
Evet, yani biz burada hep sürekli olarak faiz arttırımı konusunu gündeme getirdiğimizde aslında getirilen eleştirilerden bir tanesi niye faiz artsın, işte faiz artmadan bu işler olmuyor mu gibi temel konulardı. Ama faiz arttırımı konusu bugünün problemi değildi. Geçmişteki uygulanan yanlış ekonomik politikaların ki bu ekonomik politikalar yeni bir finansal mimari oluşturuyoruz başlığı altında ortaya kondu. Bunu unutmayalım. Geldiğimiz noktada Merkez Bankası'nın rezervleri tarihi rekor seviyelerde boşalmış durumda. Kurun belirli bir seviyelerde tutulması için inanılmaz saçma sapan kararlarla rezervler harcandı ve ekonomide bir günden diğerine ne yapılabileceği konusunda hiç kimsenin kafasında net bir konu olmadığı vakit işte o anda Merkez Bankası Başkanı değişti, arkasından ekonomi yönetimi değişti ve ellerinde tam anlamıyla hani eskilerin deyimiyle bir enkaz devraldılar. Ve bu enkazın içerisinde öncelikle yapılması gereken Türkiye'nin biliyorsunuz yani sonuçta Türkiye'nin ödemesi gereken taahhütleri var. Bu taahhütlerden bir kısmı cari açık nedeniyle ortaya çıkan taahhütler. Çünkü sonuçta bugün açıklanan rakamlarla da görüyoruz ki Türkiye'nin bir yıl içerisinde 50 milyar dolar cari açığı var. Dolayısıyla bunu finanse edebilmek açısından da yabancı girişleri çok önemli. Ve bu yabancı girişlerini Türkiye'ye çekebilmek açısından da Türk lirası varlıkları cazip kılmak ve Türkiye'ye geldiklerinde onlara tatmin edici bir karı vermeniz gerekiyor. Bu mecburiyetiniz. Dolayısıyla faiz artışının temelde yapılmasının iki sebebi vardı. Bir tanesi yabancıların tekrardan Türkiye'ye geri dönüşlerini sağlayabilmek. İkincisi enflasyonu önleyebilmek açısından. Çünkü enflasyonun en büyük geçişkenliği kur üzerindendi. Kuru belirli bir seviyeye getirebilmek. Şimdi geldiğimiz noktada faiz arttırımıyla beraber kuru belirli bir seviyeye getirebildik mi? Getirebildik. Evet. Peki bu sürekli olabilecek mi? İşte herkesin kafasındaki soru bu. Çünkü mevcut şartlarda eğer Merkez Bankası işte dün açıklanan enflasyon rakamlarını da göz önüne alırsak aslında bir faiz arttırımı daha Ocak ayında yapabilir. Bu 50 baz puan da olabilir, 25 baz puan da olabilir, bilemiyorum kendi takdirleri. Ama diyelim ki biz 25 ila 100 baz puan arasında bir faiz arttırımı gerekebilir. Dolayısıyla kurun bir miktar daha aşağıya geldiğini görebiliriz bu süreç içerisinde. Bizim burada enflasyonu kalıcı olarak aşağıya çekmemiz temel şart. Dediğiniz gibi bir ekonomide sürdürülebilir büyümeyi sağlayabilmek ve Türkiye'nin mevcut şartlarda daha yüksek bir gelir düzeyine sahip olabilmesi için düşük enflasyonla hareket edebilmesi gerekiyor. Bugün Türkiye'de birçok farklı gündem maddeleri ortaya konuluyor. Geçmişte çok geride bırakmış olduğumuz konular gündeme geliyor ama Türkiye'nin bugün en önemli gündem maddelerinden birinci sırada enflasyon vardır. İkinci sırada işsizlik vardır. Üçüncü sırada yoksulluk vardır. Dördüncü sırada, bunu çok konuşmuyoruz belki ama ben her gün kendi Twitter adresimden de vermeye çalışıyorum. Pandemi nedeniyle başlayamayan aşılama vardır. Dünyanın birçok ülkesinde aşılama başladı. Dolayısıyla Türkiye'nin gündemleri bunlar. Eğer biz düşük bir enflasyon sağlayamazsak kalıcı büyümeyi sağlayamıyoruz. Bunu çok kere konuştuk. %8'lerde, 9'larda büyüyoruz, 11'ler büyüyoruz. Sonra tekrar ekonomi çakılıyor. Ama burada en önemli olan bu enflasyonu kalıcı olarak aşağıya çekmek, işsizliğe çözüm bulabilmek, bu uzun dönemli bir problem. Yoksulluğa çözüm bulabilmek, bu uzun dönemli bir problem ve işte aşılama sonucunda tekrardan Türkiye ekonomisini ayağa kaldırabilmek. Dolayısıyla bunlardan ikisi kısa dönemde halledilebilecek gibi gözüken unsurlar enflasyon ve aşılama, ama yoksulluk ve işsizlik konusu uzun dönemi sağlayan unsurlar. Onun için bunların parametreleri farklı. Biz burada enflasyonla mücadele konusunda Merkez Bankası'nın geçmiş yanlışlardan dönülmesinin ne kadar etkili olduğunu tekrar piyasalara yabancı girişiyle beraber gördük. Ancak bu yabancı girişi herkesin aslında çok fazla istemediği sıcak para olarak adlandırdığı para üzerinden geliyor. Oysa bizim ihtiyacımız olan kalıcı yatırımcı. Kalıcı yatırımcı dediğimiz Türkiye'ye gelecek, fabrika kuracak, burada birleşmelere katılacak, işte şirket ortaklıklarına gidecek, buraya sermaye transferi sağlayacak, bilgi transferi, teknoloji transferi sağlayacak şirketler.
Bunların gelmesi için ortam var mı? Bunların gelmesi için maalesef ortam yok ve yaşadığımız son dönemdeki olaylar da bunun uzun dönem olamayacağını da bize gösteriyor. Onun için endişem benim kısa dönemli olarak enflasyonu belki kontrol altına alabileceğiz. Eğer kararlı olabilirsek, bunda da ne kadar kararlı olabileceğimiz şüpheli. Ancak şu anki gidişat iyi diye görüyorum. Ancak uzun dönemli yatırımı çekmek için çok daha farklı şeyler konuşmak gerektiğini çoklukla burada vurguladık zaten.
Evet. Şimdi iki tane sorum var. Öncelikle çok kısa cevap rica edeceğim. Bir tanesi şu. Ocak ayında da Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı konusunda beklenti oluştu. Tersini söyleyenler de var. Zaten 200 baz puan arttırdı. Bu ay arttırmazsa da olur diyenler var. Siz ne diyorsunuz? Faiz arttırmazsa senaryosu ciddi bir olumsuzluk yaratır mı? Yoksa çok fazla piyasayı bozmaz mı?
Bence arttırması gerekir. Eğer enflasyonla gerçekten mücadele ediyorsa ya da ettiğine bizi ikna edecekse. Çünkü şu anda geldiğimiz nokta 14.6 enflasyonda, işte faizler de 17 seviyesinde. Herkes diyor ki buradan bu çıktığı zaman makul kar. Hayır, bir kere gelecek enflasyon beklentileri de son derece aslında ilk 3 ay için olumlu gözükmüyor. Yıl içerisinde %17'lere çıkma ihtimali de var. Üstelik risk primini de dikkate almıyoruz. Yani CDS dediğimiz. Dolayısıyla bana kalırsa 50 baz puanlık daha bir artım gerekecek. Ama yapmayabilirler. Tabii bu herkesin görüşü farklı.
Evet.
Onun için kesin bir şey söyleyemem. Çünkü her giden toplantıda, örneğin Kasım toplantısında Merkez Bankası'nın eli çok rahattı. Çünkü zaten yapması gereken tek bir şey vardı: faiz arttırımı. Arkasından gelen Aralık toplantısında beklentilerin medyanının biraz üzerinde yaptı. Gene piyasanın güvenini kazandı. Şimdi işi daha zor. Yani bu sefer bekleyenlerle beklemeyenler farklı kulvarlara dağılmış durumda. Onun için Merkez Bankası'nın bence burada kararlılığını test edileceği önemli bir toplantı olacak. Onun için göreceğiz.
Peki. Şimdi ben dün bir miktar endişeye düştüm. Şöyle ki endişeye düştüm. Ben mevcut yeni ekonomi yönetiminin ve Merkez Bankası'nın durumun vehameti konusunda, özellikle enflasyon konusunda ciddi bir aydınlanma yaşadığını ve bunu engellemek için ne gerekiyorsa yapacağını düşünmeye başlamıştım ama dün enflasyonla ilgili olarak bakıldığında, yani bu hani fiyat araştırması ile ilgili bir kurumda var ya serbest çalışan, yani çok reklam yapmak için söylemiyorum ama reklam yapmaktan ziyade şu bende bir şey yaratıyor. Nasıl söyleyeyim, olumsuzluk yaratıyor. Yani bir ülkenin bir kurumu var. Türkiye İstatistik Kurumu ki çok eskilere dayanıyor ve çok köklü esasında, hani DPT gibi diyeyim, hani güçleri olan bir kurumun rakamları konusunda endişe duyuyoruz. Bu çok enteresan bir durum. Elbette bağımsız çalışmanın, akademisyenlerin Bir şekilde bu kurumların güvenilirliği konusunda destekte bulunması önemli ama yani biz acaba TÜİK'le ve TÜİK'e güvenmeyen bir toplum olarak enflasyon konusunda şimdi Merkez Bankası ne politika yapsa bu işi çözemeyecek gibi gelmeye başladı. Korkum bu oldu. Çünkü %30'un üstünde bir enflasyondan bahsediliyor gerçekte 2020'den. Ne dersiniz? Bu çok büyük ve çözmesi zor bir durum değil mi para politikasıyla?
Aslında çok uzağa gitmemek lazım. Yani o bağımsız kuruluşa bile gitmeden şöyle söyleyebiliriz. Kamunun yapmış olduğu köprü zamlarına baktığınızda aslında kamunun enflasyon algısının ne olduğunu net görüyorsunuz.
Hı. Hı.
Yani köprü zamları %25 ise eğer, demek ki kamu Merkez Bankası tarafından konulan %9.4'lük hedefi kabul etmiyor ve inanmıyor. Ve mevcut enflasyonu da bu olarak kabul etmiyor.
Evet.
Şimdi herkes diyor ki evet, ben de buna katılıyorum. Merkez Bankası'nın TÜİK'in enflasyon sepeti içerisinde özellikle otoyolların ve köprülerin payı çok düşük. Doğru. Ama otoyol ve köprülerin yapılan zamlar sadece orada zam olarak kalmıyor. Bu aynı zamanda ulaştırma, navlun maliyetlerini etkiliyor. Malların bir yerden bir yere taşındıktan sonra tüketiciye ulaşımının maliyetlerini etkiliyor.
Gıda fiyatını etkiliyor.
Dolayısıyla gıda fiyatını etkiliyor. En önemlisi o. Dolayısıyla bu yapılan zamlar bir kere şu anlamda inandırıcılığı ortadan kaldırıyor. Çünkü biz aslında enflasyona yönelik olan fiyatlamayı yaparken gelecek enflasyona göre yapmıyoruz. Yani kimse şu anda 9.4'ü kale alarak enflasyon hesaplaması yapmıyor. Ya da TÜİK bugün ya da Merkez Bankası bunu 11 dese ona göre de yapmayacak. Neye göre yapıyoruz? Geçmiş yıl enflasyonuna, ondan önceki yılın enflasyonuna göre yapıyoruz ve hissettiğimize göre yapıyoruz. Dolayısıyla bu fiyatlama davranışları her kaleme yansıyor. O nedenle aslında enflasyonla samimi olarak demin söyledim yani mücadele edilebilip edilemeyeceğine kanaat getiremiyorum diye bunu söyledim. Evet, ekonomi yönetimi ve Merkez Bankası bir şeyler yapmaya çalışıyor ama kamu özellikle bu yapmış olduğu zamlarla beraber aslında Merkez Bankası'nın alanını daralttı. Yani Merkez Bankası'nın 9.4'lük enflasyon hedefi muhtemelen Ocak ayı enflasyon raporunda bunu yukarı çekeceklerdir. Fark etmez, 11 olsun. Ama siz köprülere %25 zam yaptığınızda ya da işte alkole %17 ÖTV zammı gerçekleştirdiğinizde aslında inanmıyorsunuz bu hedefe ve daha yükseğini yapıyorsunuz.
Evet.
Oysa kamu mevcut şartlarda ekonomi yönetimine ve Merkez Bankası'na alan yaratmak ve onların işini kolaylaştırmak için en azından onların öngördüğü şekilde zam yapması gerekiyorsa onların öngördüğü oranlarda yapması gerekir ki herkesi ikna edebilsin. Şimdi kamu kalkıp da otoyollara %25 zam yapıyorsa ben bir vatandaş olarak, sade vatandaş olarak niye %25 zam yapmayayım ki malıma? Ben de yaparım. Çünkü zaten devletin belirlediği ve enflasyon için öngördüğü değer bu. Onun için samimiyet konusu buradaki en önemli konu diye düşünüyorum.
Evet. Yani polisiye tedbirlerle fiyatları siz aşağı çekemezsiniz, bu bir.
İleriye dönük bakıldığında ileriye endeksleme iyi bir şeydir esasında. Çünkü sizin enflasyon hedefinize inanırsa ona göre endeksleme yapar insanlar. Ama siz endeksleme noktasında size en başta inanması gereken kamunun diğer kurumlarının size inanmıyormuş izlenimi yaratarak daha yüksek zamlar yapması, ileriye endekslemeyi bırakın pozitif manasını negatif manada da bize etkisi olabilir gibi gözüküyor. Hocam anlattıklarınızdan kısa vadede buraya para girmeye devam edebilir. Kur biraz daha değerlenebilir. Bir faiz arttırımı daha Türk lirasını değerlendirip hisse senetlerini yukarı çekebilir gibi anlıyorum. Ama nereye gelecek kur? Nerede rekabetçi kalmaya devam edecek? Merkez Bankası oradan döviz almaya başlayacak mı, başlatmayacak mı gibi konulara bakarken bence bunlar ikincil konular. Esas konu Türkiye orta uzun vadede Greenfield dediğimiz buraya doğrudan sermaye çekecek mi? Onunla ilgili de bir Volkswagen açıklaması geldi. Bizi tercih etmediler Manisa'yı. Bakan da onlar kaybeder dedi. Ondan sonra bir de dedi ki bu siyasi bir karardır. Ya ben ülkelerin ticaret alanında verdikleri kararlarında siyasi olabileceğini düşünüyorum. Siyaseten nasıl İngiltere Türkiye'de ile bir ticaret anlaşması yaparken Türkiye'de o oluyormuş, bu olmuyormuş bakmadan ticaret anlaşması yaptıysa siyaseten doğru görüp Almanya'da da bir kurum yani biz Türkiye'de öyle ya da böyle bir nedenle bir yatırım kararı vermeyebiliriz diyebilir. Bence burada Avrupa Birliği ile ilişkiler falan da önemli bir yer tutuyor ama ne dersiniz? Yani Volkswagen mi kaybetti, biz mi kaybettik? Kaybeden iki taraf mı yoksa hiç yok mu? Ne dersiniz?
Yani sanırım Sayın Bakan söylediğinden önce kendi inanmıyordur. Yani Volkswagen niye kaybetsin? Sonuçta Volkswagen dünya çapında marka, dünyanın en çok satan otomobil fabrikalarından bir tanesi. Amerika kıtasına da o kadar büyük egzoz gazından dolayı ceza yemesine rağmen hala yoğun miktarda mal satan bir kurum. Dolayısıyla bizim oturup düşünmemiz lazım. Ben hatta şunu yazacaktım. Hani şey vardı ya, eski bakanın söylediği işte doları belli seviyeden alana gara gara düşünüyorlar falan diye. Şimdi oturup Volkswagen gara gara düşünüyordur. Yok canım öyle bir şey. Yani niye düşünsün? Sonuç itibariyle bir ülkeye gelirken her şeye bakıyor yabancılar. Yani ülkeye gelişin kolay olduğu kadar çıkışın da kolay olabildiğine, o ülkede hukuk kurallarına, o ülkede demokratik kuralları hep söylüyorum. Hep Çin'e örnek veriyorlar. İşte Çin'de de demokrasi yok. Nasıl gidiyor? Suudi Arabistan'da da yok. Nasıl gidiyor? Tamam da bu ülkelerdeki çalışmalar günden güne eskiye göre iyileşmeye başlıyor. Yani Çin bugün daha çok serbest piyasa ekonomisiyle barışık hale geldi. İşte Suudi Arabistan'a bakıyorsunuz. Daha dün Katar'la sınır komşusu olarak sorunlarını halletti. İsrail'le üzerinden uçuş izni verdi. İşte kendi kadınlarına maçlara gitme hakkı verdi. Bunlar bizim için çok küçük olabilir ama Suudi Arabistan için devrim niteliğindeki hususlar. Yani bir iyileşme var. Ama Türkiye'ye baktığınızda evet, yani evet sonuçta Türkiye'ye baktığınız zaman Türkiye'de geçmiş kazanımlardan kayıplar söz konusu ve yabancı bir firma Türkiye'ye geldiğinde şunu görüyor.
Katar'la sınırları açtı.
Bir Avrupa firması Türkiye ne kadar Avrupa Birliği'ne yakınlaşıyor, ne kadar Avrupa Birliği'nden uzaklaşıyor. Şimdi tabii ki bu işin birinci faktörü. Sadece siyasi olarak bakarsak. İkinci faktör Şunu da kabul edelim. Türkiye halkı yoksullaştı. Türkiye halkı yoksullaştığı için Volkswagen gelip buraya üretim yapsa buradaki halka mevcut üretmiş olduğu arabayı hangi fiyattan satabilecek? Kaç kişinin bu arabalara alım gücü kaldı?
Alım gücü düştü Türkiye halkının.
Evet. Yani sonuçta bunu satamaz. Satamayacağı için de Avrupa'nın küçük bir ülkesini tercih etti. Alsalar da bir şey fark etmeyecek. Almasalar ama Avrupa'nın göbeğinde. Her ne kadar bu ülkeler komünizmden çıkan ülkeler de olsa çok çabuk Avrupa Birliği'ne adapte oldular. Örneğin gidip Polonya'ya gitmedi. Polonya'da da çok ciddi siyasi çalkantılar var. Macaristan'a gitmedi.
Evet.
Macaristan biliyorsunuz Mercedes'in önemli bir üretim depolarından biri. Ama gitti Slovakya'ya yatırım yaptı. Çünkü orada yatırımları var. Dolayısıyla bunların hepsi birbirine bağlı. Siyaset ve ekonomi birbirinden ayrı değil. Tabii ki siyasi yöne göre tercih yapacak. Türkiye ekonomisi iyi olduğunda Türkiye ekonomisini tercih edecek. Siyaset iyi olduğunda Türkiye'yi tercih edecek. Siyaset kötüye doğru gittiğinde mevcut yabancı yatırımcı elde tutamadığımız gibi yabancı başka yatırımcı da gelmiyor duruma gelecek. Onun için ikisini iyi yönetebilmek zaten sanat.
Evet. Ben hani Türkiye yani Volkswagen kaybeder kaybetmezi şu anlamda önemsemiştim. Türkiye çok önemli bir pazar. Türkiye bir de hani ben biraz şeye benzetiyorum. Çin ve Amerika arasındaki ticaret savaşına. Herkes kaybediyor bundan. Halbuki Almanya ve Türkiye gibi iki tane Avrupa Birliği konusunda Türkiye'nin varlığının ne kadar önemli olduğunu düşünen ve destekleyen ülke birlikte yürüyebilseydi böyle bir sermaye yatırımı ile birlikte çok pozitif olurdu. Ben bu Almanya açısından da Avrupa Birliği açısından da ve Türkiye açısından diye düşünmüştüm. Yoksa Volkswagen tabii bir şey kaybetmez. Volkswagen yarın buraya da geçirir, bir tane fabrika açar. 2 sene sonra açar, 3 sene sonra açar diye düşünüyorum ben de.
Tabii.
Hocam ilk başta soracağım bir soruydu ama araya tabii başka şeyler girdi. Şimdi biz olayları hep böyle siyasi de olsa derken siyaset esasında ekonomiyle o kadar iç içe ki ve çok fazla siyasetçi Amerika'da da Avrupa'da da bugün Türkiye'de de ekonomi yükseltiyor ya da alçaltıyor. Şimdi olayların ekonomiyle ilişkisini anlamak açısından hem size bir öğretim görevlisi olarak hem de bir düşünür, aydın ve elit olarak soruyorum. <laughs> Yani şu Boğaziçi Üniversitesi'nde olup bitenlerin özü nedir? Yani benim bakış açım sonuç olarak üniversitenin içinden birisi olması isteniyorsa bu üniversitenin özelliği açısından ve öğrencilerin ve öğretim üyelerinin geleceği açısından iyidir diye düşünüyorum. Benim bakış açım bu. Ama onun tabii olay çok dallanıp budaklanıyor ve yapısal reformlara, demokratiye, hukuksal şeylere kadar gitmeye başladı. Nedir sizin bakış açınız hocam?
Şimdi bir kere seçim olmadan sadece Cumhurbaşkanı'nın takdiriyle atanmış olması bir kere bana göre en başından yanlış konu ama seçim olduğu zaman da yanlıştı.
Hı hı.
Şöyle ki orada da seçim oluyordu. Üniversite bir tercihte bulunuyordu. 3 aday belirliyordu YÖK. Bunlar içerisinde en çok oyu alanı da belirlemeyebiliyordu. YÖK'ün kriterleri neyse. Ve o kriterlere göre en düşük oyu alan kişi de Cumhurbaşkanı tarafından atanıyordu. Bunu geçmişte de gördük. İşte Ahmet Necdet Sezer zamanında gördük. Sonraki gelen Cumhurbaşkanlarında da gördük. Hepsinde gördük. Dolayısıyla buradaki olay bence en başında üniversitenin özerk olabilmesi. Zaten üniversite kendi yöneticisini herkesin oy kullanabileceği bir sistemde seçmesi en demokratik husus. Ama geçmişte de örneğin profesörler, doçentler, yardım doçentler oy veriyordu. Ama araştırma görevlileri ya da memurlar ya da üniversitenin diğer çalışanları oy kullanamıyorlardı. Orada da bir antidemokratik uygulama söz konusuydu. Şimdiki uygulama daha da enteresan. Buradaki olay bence şöyle bir farklılık taşıyor. Boğaziçi Üniversitesi gibi çok değerli bir kurumun içerisinden eğer bir kişiyi kalkıp Boğaziçi Üniversitesi çıkartamıyorsa ve bu kişi bir rektör olamıyorsa bu gerçekten büyük bir problem olarak algılanır. Benim burada gördüğüm bu. Ve üstüne üstelik tercih edilen kişi bir siyasi partinin daha evvel hiç tercih etmediği bir kişi ise o daha da büyük bir sorun yaratıyor. Bence olayın özü buradan kaynaklanıyor. Buna dikkat etmek lazım. Yoksa dışarıdan bir kişi atanmış, bu ne bileyim Harvard'dan da bir kişiyi getirebilirsiniz. İnanılmaz büyük başarıları vardır, yönetsel başarıları vardır. Ben buna karşı değilim. Ama burada verdiğimiz görüntü dünyaya özgürlükler çağında 21. yüzyılın en önemli günlerinde hele tekrar özgürlüklerin konuşulduğu anda bir üniversitenin kapısında kelepçeyle görüntü vermiş olmak, bunun tarifi yok. Yani bu çok büyük zarar verecek Türkiye'ye. Bu görüntü uzun dönem hafızalardan kazınmayacak olan görüntü olacak. Ben işin bu tarafındayım. Yoksa gerçekten eğer biz Türkiye'yi üstün standartlara taşımak istiyorsak bu atama konusu falan değil. Üniversiteleri özerk yapmamız lazım. Üniversitelerin bütçeleri özerk olsun. Her üniversite kendi bütçesinden kendine pay ayırabilsin. Merkezi bütçe ayırmasın. Ben bunlarla ilgili yazmıştım da zaten. Türkiye'nin çok problemleri var. Yani Türkiye'de bilimsel özgürlük yok. Türkiye'de düşünce özgürlüğü son derece düşük seviyelerde. Bunları tartışalım. Yoksa isimler üzerinden gittiğimizde biz bir şey kazanamıyoruz. Ben olayın bu yönüne bakmanın doğru olduğunu düşünüyorum.
Aynen. Zaten hani biz de ne diyoruz? Fiyat istikrarı sonuç olarak samimiyet ve şeffaflık gerektiriyor. Türkiye'de büyümenin sürdürülebilir olması için de hukuk reformuna, işte adalet reformuna, yapısal reformlara ihtiyaç var diyoruz. Zaten siyasi erk de bunu söylüyor. Ama çoğu dolarda duran yatırımcı yani bizi enflasyona karşı korumayacak, yapısal reformlarda gelmeyecek. O yüzden biz Türk lirasında değil, yabancı para biriminde, dolarda ya da altında duralım diye düşünüyorlar. İşin özü bu esasında. Siz samimi...
Evet ya, sürekli Tabii sürekli ülke karışık olduğu zaman o zaman belirli bir düzene çıkamadığınızda kimse huzur bulamadığında o zaman elindeki parayı da her zaman dolarda tutmayı tercih ediyor. Çünkü her an bu ülkede her şey olabilir diye düşünüyor ve o parayı bozmuyor. Siz ne kadar yüksek faiz verirseniz verin, faizin miktarını yükseltiyorsunuz sadece. Hep söylediğim bir şey var. Türkiye Arjantin'de çok kıyaslıyoruz. Arjantin de fakir bir ülke bizim gibi. Ama insanlar mutlu Arjantin'de. Yani sokaklarda görüyorsunuz gülüyor, dans ediyor, birbirleriyle şakalaşıyor. Bizde insanlar mutsuz. Sokağa çıktığınızda insanların suratları asık, insanlar huzursuz, gergin, gençler ülkede kalmak istemiyor.
Gergin.
Çünkü sürekli ülke bir gerginlik yaratıyor. Sürekli bir gerginlik var ülkede. Yani huzurlu bakabildiğimiz ya da geleceğe ümitle bakabildiğimiz bir dönem kalmadı. Bence en büyük tehlikemiz bu diye düşünüyorum.
Evet, maalesef bu söylediğiniz çok önemli. Bu gibi gelişmelerin tabii Türkiye'de kısa vadede sıcak para girişiyle bir toparlama, orta uzun vadedeki risklerin hala devam ettiğini söylemek mümkün. Son bir soru sorayım o zaman. Hani ben çok basitçe ona bağlıyorum anlattıklarınızdan. Yani Türkiye'nin Amerika ile Avrupa Birliği ile ilişkileri iyileşirse Türk ekonomisi daha iyiye gidebilir gibi bir sanki tablo var. Önümüzdeki işte Halkbank davasına S-400 konuları falan filan düşündüğümüzde. Bu konuda daha umut var mısınız? Yoksa Türkiye zor bir dönem geçirecek 2020'nin özellikle de ilk çeyreğinde diye düşünüyor musunuz?
Bence zor bir dönem geçirebiliriz. Çünkü özellikle Amerika'da Trump'tan sonra Biden'ın nasıl bir politika izleyebileceğini az çok tahmin edebiliyoruz. Dediğim gibi biraz daha demokratik süreçlere daha fazla önem veren ve bunları daha ön plana çıkartabilecek olan bir hükümet yapısı içerisinde olabilecek. Bu Türkiye'yi mevcut yapısıyla zorlayabilir. Avrupa Birliği ile beraber ortak hareket edebilirler. Bu bizim için en büyük tehlikelerden bir tanesini oluşturuyor. Hep bunu şu an için sanki katsayı yaptırımları hiç önemsiz gibi görüyoruz ya da Avrupa Birliği Mart'ı ertelediği için önemsiz gibi görüyoruz ama bunların hepsi katmerli olarak gelebilir. Bizim Avrupa kurumlarını reddediyor olmamız, oradaki Avrupa kurumlarına yönelik kararları tanımıyor olmamız, işte dünkü verilen görüntüler falan, bunların hepsi ileride farklı boyutlarda karşımıza çıkabilir. Ama tek bir gerçeklik var ki Türkiye'nin ekonomik anlamda en karlı pazarları Avrupa ve Amerika. Yani buralara satış yapmak zorunda ve bu kapıların bize açık olması gerekiyor. İşte turizm alanında bize en karlı turistler buradan geliyor. Dolayısıyla bu kapıları bizim kapama lüksümüz yok. Eğer bu kapılar kapanırsa o zaman Türkiye'de her şey etkilenir. Yani siyaseten etkilenir, ekonomi etkilenir, biz etkileniriz, hepimiz etkileniriz.
Evet.
Yani sonuçta aynı ülkenin içerisinde yaşıyoruz.
Evet. Dolayısıyla Türk lirasındaki değerlenmeyi ya da insanların döviz bozmasını faiz arttırımı değil tek başına ve fakat Batı ile olan ilişkilerdeki iyileşme sağlayacak gibi gözüküyor. O yüzden bunu görmeden herhalde ters dolarizasyon dediğimiz süreci çok fazla beklememek lazım.
Evet, yani tabii ki faiz arttırımı kısa dönemli sermaye akımları için çok önemli. Çünkü gelen kişi Türkiye'de hangi adalet var, hangi demokratik düzeyde bakmıyor. Çünkü netice itibariyle onu ilgilendirmiyor. Ama kalıcı olarak biz yatırımcı istiyorsak ve ülkenin kalkınmasını, işsizliğin aşağı inmesini, işte yoksulluğun bitmesini istiyorsak bunlara da önem vermemiz gerekiyor. Bunlar olmadan maalesef böyle bir sürecin içerisinden çıkabilmemiz mümkün değil diye düşünüyorum.
Burak Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Güzel bir hafta olsun hepimize.
Sağ olun, hep beraber.